Bak sen getirdin Türkiye'ye. Cimbomla kafa tuttun Avrupa'nın devlerine. Dünyanın sonu değil Kaya'yla Nisa Fener'e. İmparator kuruldu öyle ne kadar sinirde. Şampiyonlar liginde tarihler yazmasam bile. Bu sene Süper Lig'de şampiyon olmasam bile. Fener'den altı değil de yesen bile Ne olursan ol cimbom bom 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 Derin sivine İstersen altın gol at İstersen şahı belan yap İstersen fıçak gol at İstersen yumurta var at meşale yak Yak mısın ne bilmesen de Oruz bu çocuğu bu alemde Şampiyonu